Bir SOLIDWORKS kullanıcısı olarak özelleştirme, performans ve başkalarıyla çalışma söz konusu olduğunda yazılımınızdan en iyisini beklersiniz. SOLIDWORKS 2023 kullanıcı deneyimini önemli ölçüde iyileştirir. Bir projede ekibinizle iletişim kurmak başarı için hayati önem taşır ve bunu yapmanın harika bir yolu da yorumlardır. SOLIDWORKS 2023'te yorumlar kullanılabilirliği iyileştirmek için geliştirilmiştir. Artık kalın, italik veya altı çizili değiştiricileri kullanarak metni vurgulayabilirsiniz. Artık yoruma ekran görüntüsü eklemek sadece bir tık uzağınızda. Yorumunuza daha fazla bağlam kazandırmak için yerel makinenizden resimler ekleyebilirsiniz. Arka plan rengi de değiştirilebilir. Böylece diğerleri bir bakışta önceliği anlar. Bu etiketler elbette daha fazla açıklık getirmek için özelleştirilebilir. Bir yorum kritikse bunları belge açıldığında görünecek şekilde ayarlayabilirsiniz. SolidWorks'ün CAD uygulamaları arasında en özelleştirilebilir arayüze sahip olduğu bir sır değil. Çok mu özelleştirme yaptınız? Belki tüm ayarları başlangıçtaki haline çekmek istersiniz. Artık SOLIDWORKS 2023'te varsayılan ayarları daha kolay geri yükleyebilirsiniz. Özelleştir penceresinin her sekmesinde o sekmenin ayarlarını, komut yöneticisini veya tüm özelleştirmeleri sıfırlamanıza olanak tanıyan bir varsayılanlara sıfırla düğmesi bulunur. Ve elbette performans hakkında konuşmamız gerekiyor. Kaydırma, yakınlaştırma ve döndürme sırasında kare hızlarını iyileştirmek için 2019'da piyasaya sürülen render sistemi önemli ölçüde optimize edildi. Kullanıcı geri bildirimlerini dinleyerek birçok sorun çözüldü. Büyük montajları veya karmaşık geometriye sahip parçaları görüntülerken daha hızlı kare hızları alabilmek için gelişmiş grafik performansı kutusu işaretlendiğinde artık daha fazla güvenilirliğe sahip olacaksınız. Daha iyi bir kullanıcı deneyimi gelişmiş üretkenlik anlamına gelir. Kullanıcı arayüzünü özelleştirmek, etkili iletişim kurmak ve kare hızlarını iyileştirmek sizin ve ekibinizin tasarımlarınızı hızlandırmanızı sağlar. Verilerinizi 3D Experience platformunda depolarken ekibinizle iletişim kurmak daha da etkili hale gelir. Tüm kimlik bilgilerine sahip paydaşlar içeriği görüntüleme erişimine sahiptir ve hatta internet bağlantısı olan herhangi bir cihazı kullanarak işaretlemeler yapabilir. Bu işaretlemeler verilerle birlikte saklanır ve doğru kişinin doğru zamanda doğru verilere erişebilmesi için doğrudan paylaşılır.